وَالَّذ۪ينَ يُحَاجُّونَ فِي اللّٰهِ Allah hakkında tartışan kimseler. Min ba'di mestucibe lehu, ona icabet olunduktan sonra hüccetuhum, onların delilleri dahidatun, batıldır, geçersizdir. İnde rabbihim, Rablerinin indinde geçersizdir, batıldır. Ve aleyhim, ve onların üzerinde gazabun, bir gazap vardır. Ve lehum, ve onlar için azabun şedid, şiddetli bir azap vardır. Allahu Allah ellezî enzelel kitabe bil hakkı, kitabı hakkıyla indirendir. Vel mizane, ve ölçüyü. Ve ma yudrike, sana bildiren nedir? Lealle, belki de es-saate, saat, kıyamet saati, garibun, yakındır. Yesta'cilu, acele istiyorlar, biha, onu. Ellezine la yu'minune biha, ona inanmayanlar onu acele istiyorlar. Vellezine amenu, iman eden kimseler ise muşfikune minha, ondan çekiniyorlar, korkuyorlar. Ve ya'lemune, ve biliyorlar, enneha, ki o el hakku, haktır. Onun hak olduğunu biliyorlar. Ela, dikkat edin. İnnellezîne yumarûne fis-saati. Dikkat edin, kıyamet konusunda, kıyamet saati konusunda şüphe eden kimseler lefî zalâlim ba'id, uzak bir sapıklık içerisindedirler. Evet, yumarun kelimesi hem şüphe edenler hem de tartışmayı karşılıklı olarak tartışan kimseleri ifade ediyor. Kelimenin kökü mera, mereyeden geliyor. Burada mufaale babından karşılıklı olarak şüphelerini birbirine ızhar etmek veya tartışmak anlamını düşünebiliriz. Allahu Allah latifun bi ibadihi, kullarına karşı çok lütufkardır. Yerzuku, rızık verir, men yeşâ'u, dilediği kimseye. Ve huve, o el kaviyyu, güçlüdür, el azizu, azizdir.
Galip olandır. Men kâne yuridu harsel ahireti, kim ahiretin ekinini istiyor ise nezid lehu, ona artırırız. Ziyade etmekten. Nezid lehu fi harfihi, onun ekininden, onun ürününden, dünyalıktan ona veririz. Ve men kâne yuridu, kim de isterse harset dünya, dünya ekinini nü'tihi, ona da veririz, minha, ondan veririz. Ahiret ekinini isteyene, ahirete ekim yapmak isteyene orada Allah-u Teala veriyor. Dünyaya yatırım yapmak isteyene de burada veriyor. Ve ma lehu, ama dünya, sadece dünyaya yatırım yapmak isteyene ve ma lehu fil ahireti min nasib. Ahirette onun bir nasibi yoktur. Em yoksa lehum, onların var mı? Şurekâ'u, ortakları, şerikleri mi var? Şera'u, kanun yaptılar lehum, onlara mineddini. Dinden onlara kanun yapan, hüküm koyan ortakları mı var? Malem, o şeyi ki lem ye'zen bihillahu, Allah'ın izin vermediği şeyi dinde onlara hüküm olarak koyan, kanun olarak koyan ortakları mı var? Velevla kelimetul fasli, eğer fasıl sözü olmasaydı, ayırma sözü olmasaydı, lekuziye beynehum, aralarında hüküm verilirdi. Ve inne zalimine, şüphesiz zalimler, lehum, onlar için vardır azabun elim, acı veren bir azap vardır. Zalimlere acı bir azap vardır. Tera zalimine müşfikine mimma kesebu. Tera, görürsün zalimleri yaptıkları şeyden korktuklarını, tir tir titrediklerini görürsün. Ve huve, o vaki'un bihim, başlarına geldiği zaman, vaki olduğu zaman onlara. Vellezine amenu ve amilus salihati, iman eden ve doğrular yapan kimseler ise fi ravzatil cennati, cennet bahçelerindedirler. Lehum, onlar için vardır. Ma yeşaune, istedikleri şey, diledikleri şey inde rabbihim, Rablerinin yanında. Zalike, işte bu vel fadlul kebir, büyük lütuf, büyük ikram budur.